Eyvah, eyvah, eyvah. Olamaz, yalnız skibidi doğdu. Ne yapacağım, ne yapacağım? Uyan skibidi, uyan.
Ah, merhaba efendim. Sizin için ne yapabilirim?
Sakın yerinden kımıldama. Polis! Alın şunu öldürmeye götürün polis.
Buyurun efendim.
Öldürme mi? Lütfen yapmayın.
Kaçma, dur.
Ee, gel buraya bakalım, çabuk gel buraya.
Olamaz. Oo, ben, ben çok hızlıyım. Beni öldüremezsiniz. Ben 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 sizden hızlıyım.
Durun efendim, tutacağım.
Allah sizi kahretsin, adam kaçtı kaçtı.
Aa, efendim çok az kaldı, bir dakika tuttum sayılır. Eyvah kaçtı. Ne yapacağız efendim?
Beni öldüremezsiniz. Hatalı olabilirim ama beni kimse öldüremez. Ne oluyor? Olamaz.
Eyvah saldırı saldırı saldırı.
Kaç kaç kaç. Ne tarafa kaçacağım bilmiyorum ama. Ben neden böyleyim ki? Onlardan neden farklıyım? Neden yanlış yaratıldım ki? Ve neden hızlıyım? İlk başta hiçbir şeyimin olmaması gerek. Acayip hızlıyım. Hu hu. Hem de acayip hızlıyım. Çok hızlıyım. Hu hu. Of of, yeter artık yeter. Maden yapmaktan çok sıkıldım. İki aydır maden yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Burada yaşamaktan çok sıkıldım. Biraz gidip etrafı araştırmak istiyorum. Biraz yemek alacağım yanıma ve taş alacağım. Burada kalsın eşyalarım. Ha? Bu kablo da ne? Neyin kablosu bu? Hiç görmedim ha bak ben bunu. Ya da bir dakika, önceden yoktu bu. Yeni gelmiş bu kablolar. Kimin kablosu bunlar acaba? Çok merak ettim bak şimdi bunu. Rengi de değişiyor kabloların. Peki nereden gidiyor? İşte orada bir yer var. Yok artık. Burası neresi? Acaba içeride ne var? Çok merak ediyorum. Bir şey yok gibi, bir gireyim. Vay. Aslında buraya taşınsam çok iyi olur. Sandıkta bir şey var mı? Yok. Of ya.
Çocuklar şurada bir yer var, gelin bakalım.
Eyvah. Birilerinin sesi geliyor.
Burası terk edilmiş gibi, burada olma ihtimali yok ama.
Bunlar kim? Kameramenler. Eyvah.
E, neyse, ses duyar gibi oldum. Ya hadi gidelim ya, burada kimse yoktur. Burası zaten yani terk edilmiş. Hadi Mustafa ya. Tamam geliyorum, hadi gidelim kameramenler.
Oh, oh, az kalsın yakalanıyordum. Beni arıyorlarmış. Yok artık. Bunca zamandır halen beni arıyorlar. Ben ne yaptım ki bunlara? Küçük bir tuvaletim ben. Yaşamak istiyorum sadece. Ölmek istemiyorum. Bu müzik kutusu ne? Burada da hiçbir şey yok. Bu tuzak kapısı ne? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hey evlat, arkana bak.
Ha? Sen de kimsin? Uzak dur. Kılıcım var.
Hey, ben de sendenim. Biz bir glitchiz.
Kılıç ne demek?
Boş ver evlat. Beni takip et. Gizli tuzaktan içeri gireceğiz.
Ne, nereye gidiyoruz?
Beni takip et, seni güçlendireceğim.
Tamam. Giz Oo, burası gizli miymiş? Oha! Ben bunu hiç fark etmedim. Vay canına, çok havalı. Hep hep böyle bir havalı bir şey olsun istemişimdir.
Tamam, şimdi üstümüzü tekrar kapayalım, bizi bulmasınlar.
Vay canına. Burada peki ne yapıyoruz?
Bu da ne böyle? Farklı farklı renkler var. Yeşil rengi var. Rengarenk renk var. Bunların hepsi bir şey mi? Bu ne? Ha? Ha? Yanlışlıkla bir şey yaptım.
Hey, dokunma hiçbir şeye.
Pardon, yanlışlıkla yaptım.
Ha, neyse boştaydı o zaten. Şimdi burada bir tane jeneratörüm var ama o bozuk. Onu yapmamız gerek. Seni sonra güçlendireceğiz.
Neden ben? Siz kendinizi güçlendirin.
Benim yaşıma bak. Ben artık bir işe yaramazım. Hayatım böyle geçti. Sen de oradan kaçtın değil mi?
Evet, kaçtım ve orayı patlatmaya geldi birileri. Görmedim.
Oo, çok iyi olmuş. Çok güzel ama bizi halen arıyorlar. Beni kaç yıldır arıyorlar.
Peki ne yapacağız?
Seni güçlendireceğiz. Jeneratörü hadi gel birlikte tamir edelim.
Tamam. Hangi nelerle yapacağız?
Şurada torçlar falan var. Onları bulup bana getirir misin?
Torç, tamam, torç torç torç. Hemen bir dakika bakalım bu sandıkta mı? Ha, burada e, bazı şeyler var galiba düzelteceğimiz. Bunları koyacağız. Bakalım torç, redstone falan lazım. Aha, burası. Hmm, bunları nereye koyacağım ki ben? Aha, gördüm. Ah, elektrik çarptı. Şunu buraya koyacağım. Tamam. Bunu da galiba buraya koyacağım. Peki eksiği ne?
Bunun gücü eksik. Gücünü yaparsak seni yükseltebiliriz evlat.
Vay canına. Olur olur. Nasıl yapacağız?
Ah ah, bu elektrikleri hiç sevmiyorum ya.
Neden? Bence çok eğlenceli. Bakın bize elektrik veriyor şu an. Oo, elektrik verdi, hızlandım.
Evet, biz zaten elektrikten besleniyoruz biliyor musun?
Vay, onu bilmiyordum. Peki şimdi buraya ne atacağız?
Torç atmalıyız, redstone. Şimdi onları atacağız ve bunu denemeliyiz.
Anladım efendim. Siz galiba burayı siz kendiniz yaptınız.
Evet ama redstone taşını bulamadım. Yani güç verecek taşı bulamadım.
Ne yapacağız peki?
Eh, çalışmaz makine. Zaten bozulmuştu, tamir ettik ama şu an çalışmaz.
Jeneratörümüz çalışıyor değil mi?
Evet, onda bir sorun yok ama şu an makine kendisi çalışmaz.
Ne yapacağız efendim?
Son bir tane upgrade taşım var. Yani upgrade diyeceğim seni ve şu koordinata git. Al, atıyorum koordinatı.
Ha, bu koordinata. Tamam efendim, giderim.
E, hazır mısın?
Ne için?
Upgrade için.
Oo, bu da ne böyle? Vay canına. Doktor bey, çok teşekkürler.
Ne demek evlat? Biz hepimiz biriz.
Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
Evet, sana bir tane de jetpack vereceğim. Şurada bir yerde olması gerek. Bekle.
Tamam. Ondan sonra gidiyorum değil mi?
Evet, ondan sonra koordinata gidiyorsun.
Koordinat altmış, altı yüz altmış, altmış dört, eksi yüz elli yedi. Yani buradan gidip ne alacağım?
Buradan gidip o parçayı alıp geliyorsun.
Tamam. Gidiyorum. Görüşmek üzere.
Kendine dikkat et, tamam mı? Bir şey olursa bana söyle.
Tamam efendim. Bir dakika, şuraları biraz kırmam gerek galiba. Tamam efendim. Görüşmek üzere. Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Nerede bu yer ya? Bir türlü bulamadım. Yarım saattir aynı yere dönüp dolaşıyorum ya. Aha.
Ben burayı görmemiştim. Bak bak bak. Burayı gizlemişler. E tabi görmem. Nasıl göreyim ben burayı ya? Zaten çok hızlıyım. Bir yeri göreceğim diye full bayağı koşturuyorum. Tamam. Burada ne var? Sandık var. Aa! Eyvah! Olamaz kameramenler! Eyvah! Pusu pusu pusu! Oh, oh, oy oy! Oh! Oh! Merhaba.
Eyvah! Nasıl geçti lan bu? Bu güçlenmiş. Biz bunu nasıl... Aa!
Aa, aldım. Al al, kaçmam gerekecek. Hani? Oo, oo, burada bir şey var. Gözükmüyor bende. Oo, Premium Core diye bir şey var. Bunu galiba götürmem gerek. Bunu diyor. Hop, tekrar gitmem gerek. Eyvah eyvah eyvah. Ah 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 ah. Oo, işte geldim.
Hayır olamaz, bizi öldüremezsin ha.
Olun size. Diğer kameramenlere söyleyin bize bulaşmasınlar ha. Yoksa hepinizi teker teker öldürürüm. Jetpack'imi de açayım şöyle. Gel bakayım buraya sen de.
Olamaz.
İşte böyle ölürsünüz. Tamamdır. Hallettim burayı. Acayip basitti be. <laughs> Bir de parkur yapmışlar. Bir de beni tutabileceklerini sanıyorlar. Bana büyüğünüz lazım oğlum. Sizin gibi küçükler bana hiçbir şey yapamaz.
Hey sen ileri bak.
Bana mı dedin? He? Sen kimsin?
Gelsene buraya. Benim arkadaşlarımı nasıl öldürürsün?
İşte böyle öldürürüm. Sıra sende. Gelin bakayım buraya. Sen gel bakalım. Al sana. Bam!
Aha vuramıyor.
Şimdi sana bir tane vuracağım. Al sana. Nasıl vuramıyormuşum? İşte böyle vururum. He, sen kimsin?
Al sana. Sen beni öldüremezsin. Nasıl ben seni öldürürüm. Gel bakalım hadi al sana.
Ah, taser attı. Ama bana işlemez ki. Ben elektriğim oğlum. Al sana, al sana, al sana, al sana.
Al sana. Ah, ah hayır düşeceğim lütfen yapma. Hayır.
Ha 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 ha. Hadi yürü bakayım. Geber pislik.
Hayır ölüyorum ah.
Oh. Ulan var ya, bu sonuncu zormuş ha. Benim acil yükselmem gerek. Upgrade olursam bunların hepsini yok ederim. Çık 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 çık. Hop çıktım bakalım. Hemen buradan kaçalım. Kaç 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 kaç. Hemen profesörün yanına döneyim. Koş. Merak ediyorum acaba profesör ne diyecek? Heh, geldim. Aa, burası değişmiş, böyle değildi ya. Profesör değiştirmiş. Bakalım içerisi mi aynı? Ha, halen içerisi galiba. Profesör aşağıda mısınız?
Evet aşağı gel.
Geldim efendim. Hop bir dakika efendim. Şuraları bir kapatayım da gelmeden önce. Ben böyle bir şey aldım da efendim. Umarım budur.
Bakayım ne aldın?
Efendim böyle bak.
He he. Oh at yere sağ ol.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi seni ultra güvenli X X X Pro'su yapacağız buranın.
Evet, ne olacağım?
Titan Glitch skibidi tuvalet.
Oho, yaşasın. Efendim ben var ya hepsini öldüreceğim onları.
Hadi geç oraya ve düğmeye basacağım şimdi.
Tamam efendim. Basın siz düğmeye, ben hazırım.
Hazır mısın? üç, iki, bir, bastım.
Ha, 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 oy. Efendim lazerler falan da gelmiş. Ne oldum ben?
İşte benim son ve ilk manyak glitch skibidi Titanım.
Yaşasın. Çok iyiyim be. Acayip iyi gözüküyorum efendim. Sağ olun. Böyle bir şeyi bana yaptığınız için çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ne demek evlat? Yine umarım beraber buluşuruz.
Evet efendim, siz gelmiyor musunuz?
Ben gelemem. Hayatımı burada geçirdim zaten. Burada ölürüm büyük ihtimalle.
Efendim ne olur orayı patlatıp tekrar yanınıza geleyim mi?
Oo, süper fikir. Sondan sonra beni yükseltmeyi deneriz. Ben ama ölürüm büyük ihtimalle. Burası sana emanet olur, olur mu?
Olur efendim, sorun değil. Görüşmek üzere o zaman. Ben geleceğim iki saate.
Tamam, kendine iyi bak evlat. Eğer oradakilere selamımı da söyle.
Tabii efendim, olmaz olur mu? Size selamınızı tabii söyleyeceğim. Bir dakika. Efendim burayı birazcık daha genişletmemiz gerek.
Ah, of ya.
Bir dakika efendim, siz geri geçilin. Hop şöyle.
Aa, ne yapıyorsun manyak? <laughs> Ay, ay laboratuvarım.
Efendim çok kusura bakmayın.
Çık, defol.
Ay pardon, tamam, çok pardon, tamam çıkıyorum. Umarım profesör beni tekrar oraya alır. Biraz sinirlendirdim gibi ya. Ama çok sinirlendirmek istememiştim. Nerede burası ya? Burada bir yerdeydi sanki. Ah, ah burası işte.
Kırmızı alarm. Herkes ata.
Ha, merhaba, nasılsınız? Ben Glitch. Woohoo! Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Oo, bunlar da böyle garip garip şeyler. Neyse şuraya bir tane roket atma zamanı gelmiş gibi gözüküyor ama. <laughs>
Eyvah! Saldırın!
Ulan var ya, sizi öldürmek acayip ele- Oha baya. Hop, elektriği de aldım sizden.
Ah, sen ne cüretle gelirsin buraya?
Geldim işte. Ne oldu, beni mi öldüreceksin? Gel bakayım buraya. Al sana.
Eyvah, çok hızlı. Vuramıyorum. Lan, lan dur. Lan gel bakayım buraya.
Ha, beni yakalayamaz. Hop buradayım. Buradayım, arkandayım.
Oh, buna bir tane vurmam gerek. Lütfen şuna bir tane vurayım. İçimde kalarak ölmek istemiyorum. Ölecek miyim?
Öleceksin tabii ki de. Seni yok edeceğim. Al bakayım sana. Sen bana vursana bir işe yaramaz. Gel buraya.
Hayır, ölmem. Çocuklar yardım edin.
Çocuklarına şimdi bir tane vurayım da onlara.
Lan bırak çocuklarımı. Çocuklar ya, dikkat edin çocuklar.
<laughs> Aa, çocuklarına vuruyor. <laughs> Hoppa.
Olamaz. Beni çok sinirlendirdin. Gel buraya. Sen bittin.
Ha, anca rüyanda vurursun. Bana vuramazsın oğlum. Hop hop. <laughs> O eyvah, eyvah birazcık daha büyüdü sanki bu. Al sana, al sana. Gel bakayım buraya. Al sana, hop al bakayım. Ah, kafama kafama vurmaya çalışıyor ama vuramazsın bana. Al bakayım sana.
Aa, lütfen bir tane vurayım. Hayır. Bir tane vurayım lütfen. Ah, bacaklarım çok acıyor.
Gebereceksin oğlum, ben sana söyleyeyim. Gel bakayım buraya. Al sana. Skibidi Glitch'in gücünü göstereceksin. Benim Titan profesörümün de size şeyi var, selamı var. Haberiniz olsun. Size selam çakmamı istedi. Al bakayım sana. Bir tane daha al. Bir tane daha al. Şöyle bir tane daha al. Eyvah.
Yok ettim galiba. Nerede?
Aa!
Öldü mü? Galiba öldürdüm. Huhu! İşte böyle ölürsün oğlum. Bakayım bakayım. Aa, daha içeride varlar. Boşuna içeridesiniz, ben size söyleyeyim. Şimdi burayı ben darma duman edeceğim de ondan söyleyeyim dedim yani. Bam! Gelin buraya. Bam! Şöyle bir tane de şuraya atayım. Bam!
Eyvah, kırmızı alarm. Kırmızı alarm, yok oluyor, yok oluyoruz, yok oluyoruz.
Hoppa! Ulan her yer patladı. Aa, arkadaşlarını attı bombayı.
Al lan sana, al sana.
<laughs> Arkadaşlarını bombalıyor. Yazık ya.
Aa, bize vuruyor manyak titan kameraman. Ne yapıyorsun sen, sen ya?
<laughs> Arkadaşlarına vuruyor. Bam! Ben de bir tane vurayım arkadaşlar. Hop kaçarım. Gel de yakala pışık. Hop böyle pışık. Hop burayı yok ettim. Yok oldu. İşte yok oluyorsunuz. Böyle yok etti, ederim işte sizi. Bam!
Hayır. <laughs> Olamaz. Her yer yok oldu. Adam sen dur lan yerinde.
Ben mi? Tamam gel durdum. Yakalayabiliyorsan gel. Tamam durdum. Sen bittin oğlum, gel gel. Gel hatta durdum durdum. Sana bir tane vurayım ben. Diyeceğim de ölmüş zaten, yazık. <laughs> Şuraları da patlatayım. Şuraları da patlatayım. Profesörün selamı var, haberiniz olsun. Glitch profesörün ama ha, sizin profesörünüzün değil. Bunları şöyle birazcık daha patlatayım.
Aa!
Geber. Burada bir tane titan kameraman kalmış. Titan kameraman, ne yapıyorsun orada?
Şey, beni öldürmesin ölmez mi?
Olmaz tabii ki de. Bu nasıl soru? Al bakayım sana. Gel bakayım buraya. Al sana. Bir daha beni e, kötüyüm diye ayırtamazsınız, tamam mı? Siz de gelip arkadaşlarıma da saldıramazsınız. Alın bakalım.
Ulan zaten orayı biz patlattık arkadaşlarını seni ayırttıysalar.
Ha, harbi mi? Ama üzgünüm. Siz bizim e, kötü tarafımızsınız. Sizi her türlü öldürmem gerek. Üzgünüm.
Allah of ya.
Bakayım. Orayı da bir patlatayım. Doğru dediler ha. Ben de orayı bir güzel patlatayım yani. Orada da intikamımı alayım oradan. Beni oradan dışladılar. Geberteceğim orayı. Nerede orası? Oy, yok etmişler burayı. Güzel. İşte ben de biraz yok edeyim gelmişken.
Ulan ne oluyor, daha tam toplayamadık bile ya. Yine saldırı yiyoruz ya.
Geberin geberin. Siz duydunuz mu? Beni kötüyüm diye burada alıkoydunuz. Hem de şurada hem de burada. Siz kimsiniz beni böyle bir şey yaparsınız he? Alın bakalım size. Sizin üretiminizi durduruyorum. Skibidi Titan Glitch sizin üretiminizi durduruyor. Alın size. Ha ha ha. İşte bu kadar. Kendinize iyi bakın. Zaten burası yok olmuş. Birazcık da şuraları yok edeyim de gideyim. <laughs>
Of, artık kendimiz toparlayamayacağız burayı. Bitti burası. <laughs>
Yaşasın. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Bay bay. Siz de arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yanında çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın. İntikamımı aldım. Yine yerde bırakmadım kanımı. Sizleri çok seviyorum. Beni kimse yok edemez. Çünkü ben de yaşamayı hak ediyorum. Siz de yaşamayı hak ediyorsunuz. Herkes yaşamayı hak ediyor. Kimsenin hayatınıza engel olmasına izin vermeyin. Sizleri seviyorum. Yanında çıkan videolara tıklayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.